Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ben Emre C C. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like, abone olun. olun. Ee, şimdi şimdi Brawl Stars'ımıza giriyoruz. Ee,
Let's go have a look-see.
bu benim hesabım. İşte sizinle burada oynayacağız. Ee, şimdi ilk önce benim en sevdiğim karakter Mortis. Mortis'le oynayacağım. Ama yeni bir harita geldi. Bu troll map. Bu troll map'leri çok yapıyorlar. Bu troll map'leri yaptıkları için ben önce bir Emz alacağım.
I'm so overpowered about this.
Emz'le oynayacağım burada. Troll map çünkü. Ee,
Did someone here unfollow me? Gotta get rid of you now.
beni öldürdü. Eyvah, Tomaron'u atacak ya. Uf. Ya biz niye burada doğuyoruz ya?
I'm only here for the trophies.
Of. Ya Shelly sen de aça aça orayı mı açtın ya? Arkadaşlar böyle troll maplerde böyle şeyler çok oluyor.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ya yapma bunu ya. Edgar ya. Edgar çok oluyor ya. Edgar'lardan bıktım yani. Tabii şimdi Edgar ücretsizdi ya. Ee, Edgar ücretsizdi ya. Şimdi Edgar'la çok oynayan var. Şimdi yanımda kardeşim de var.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ne yapıyorsun?
Ee, işte o da burada yanımda. Şimdi bakın burada benim arkadaşlığımda yer almak istiyorsanız I D bu, gelip e, bana istek atabilirseniz kabul ederim. Bu da benim kulübüm. Yani zaten öbür videoda da tanıtmıştık. Öyle bir kulüp var. İşte e, e, şimdi bence şey oynayalım şimdi ya. Spike oynayalım bir de. Öylesine koydum işte yani. Spike.
Gale, Gale'a alışığım ben Gale profiline.
Gale. Ya Gale işte. Niye girmiyor ya bu oyuna? Ha, giriyor. Tamam. Ya niye girmiyor? Arkadaşlar bir şey oldu şimdi ya. Oyuna girmiyor. Oyuna girmiyor. Evet, şimdi tekrardan girdim. Daha demin bir şey oldu. Ee, bir oyun takıldı. Evet, şimdi gel şey oldu da daha demin. Ya hayır. Hayır, yapma bunu. Yapma bana bunu. Yapma bana bunu. Yapma bana bunu. Sinir oldum ya. Oradan niye geçmiyorsunuz arkadaşım ya?
Ee, oradan geçmedikleri için oldu ya. Şimdi Shelly ile oynayalım. Shelly ile oynayalım bence. Shelly ile adamları öldürebiliriz bence. Daryl. Daryl. At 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 at. Ve golümüzü attık.
Let's go get it.
İki maçta kaybediyoruz. Fail oluyoruz. Bıktım yani. Fail olmak istemiyorum ya. Hayır hayır hayır. One limon dates. Gol. Evet. Gol olmayacak. Al onu. Ver bana onu. Ver bana onu. Ver bana bunu. Ver bana, ver bana, ver bana. Ya of. Orada birinizin doğması lazım. Ya, ya hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. O tam ultiyle. Tam ultiyle aldım abi. Böyle bir şey olamaz ya. Ve yes ve gol. Nasıl ya? Hayır ya, internet. Ah gol. Tabii gol gelir böyle işte. Gol kralıyım. Gol kralıyım. Yes. Ya bu ne ya? Gene dondu ya. İnternet var ya, internet. Arkadaşlar çok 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 özür dilerim ya. Sürekli internet şey oluyor ya. Bu ya internetim de iyi yani, kötü değil yani. İnternetin dibindeyim, hala bana şey yapıyor. Bıktım yani. Biraz oynamamız lazım. Oynamamıza izin vermiyor. Aa, video paylaşmış. Yoksa Brawl Talk mu? Brawl Talk. Pin. Yeni pinden ya. Videolarda yeni bir tane yazıyor. Haberler. Edgar'ın iki YouTube'da, TikTok'ta bir şeyler var falan. Ben şimdi şöyle bir bakalım nasılmış. Ee, şimdi ne oynasak? Bence şey oynayalım. Mor Şu Troll Map'te bir Mortis oynayalım. Bakalım Mortis nasıl olacak. Direkt adama uçarım. Ama Shelly ise ya Edgar ya, Edgar. Edgar'a gelmesin ya. Hayır onu atma. Bir. Dynamike geldi. Ehe bebe. Ya of bizim Jess.
I am a creature of the night.
Ya of arkadaş. Ya bu ne ya? Cini Baba. Abi Cini Baba ne ya? Yüzlü seven şu ismi güzel koysun ya. Yüzümüz. Şimdi şimdi bu görev yapalım. Mı? Dur görev yapalım. Sara görevim varmış. Sara görevini yapalım. Troll Map'te kupa kas. Ya ben Troll Map'te kupa kasmayı biliyorum. Troll Map'te kupa kaybetmem ulan. Hayır. Ben sana ölmem ki. Ben sana ölmem ki. Sen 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 dedim ve öldüm. Ya. At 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 at. Sakın onu atma. Sakın. Mal ya. Tövbe tövbe ya. Ona niye atıyorsun lan? Ya sekiz var ya. Tövbe tövbe ya. Bro abi gel bakalım buraya. Kaçabilecek mi? Abi. Ya. Ya of. Ya bu ne ya? Ya abi troll map'te şimdi YouTuber, YouTuber olsa şimdi ya şimdi millet olsa hemen kazandığı maçları kesecek hepsini. Kazandığı maçları verecek. Ben öyle yapmam ama. Ben ben milleti kandırmam. Abi ben milleti kandırmam. Yani e, milleti kandırmak çok günah. Şimdi biz serseri Mortis'imizi deneyelim birazcık daha. Serseri Mortis çok iyi ya. Almak istiyorum ama bunu para yatıramam. Çünkü siz de yatıramam. Ben yatıramam. Çünkü İnternet ya. Ben niye oraya attım onu? Benim... Şimdi şunun şeyi de olsun, sarmal yılanı. Video on dakika olmuştur inşallah. Haydi görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kaç kupasınız, kaç karakteriniz var. Ee, yorumları bekliyorum. Hepinize başka bir videoda görüşürüz.